Arzu, kanalıma hoş geldiniz.
Sen de bunu önce götünü göstereceksin. Şöyle yapacaksın.
Lastik çektiği için kapanıyor. Düşeceğim ya çat diye şöyle.
Tamam.
Ama evet. Bana oradan tam bir adım daha gibi bir şey demen lazım. Böyle değil.
Bir adım gibi bir şey diyemem. Mat işte. Matın içinde gideceksin geleceksin. Kendin ayarla yani.
Karşıya baktığım için.
Ya.
Nasıl? Bir şey dersin diye bakıyorum.
İyi. Demiyorum, devam. Şimdi devam et ama dinle. Çok yukarı kaldıracağım diye. <laughs> Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. Devam et ama dinle de.
Yaptığınla yetin. Yaptığınla yetin ya. Daha mükemmelini bekleme.
Bak çok yukarı kaldırıyorsun ya, belin çok çukur oluyor. Kalça hizanı böyle diz hizana geldiğinde tut artık. Daha yukarı zorlama. Böyle düz.
Orada kalçamı sıkıyorum.
Tamam.
Belimi mi zorluyorum?
Belin böyle oluyor.
Popom çıktığı içindir.
Peki o zaman.
Tilt yaparak çıkamam ki oraya.
Tilt yap demiyorum ki. Dinlemiyorsun ki beni kızıp da yani. Kalçanı diz hizana kadar kaldır. Mesela buraya kadar geldim ya. Buradan sonra zorladığımda benimki de çukur olur. Herkesinki olur. Popoyla ilgisi yok. Burada tut artık. Ondan bahsediyorum. Ya da nasıl istiyorsan öyle yap. Bunu bir durduruyorum şimdi.